Büyük sürprizlerle yoluna devam eden Bahar dizimiz efsane ilerliyor. Artık yavaştan sezon finaline doğru giden dizimizde Timur için büyük zorlu geçecek. Bahar Rengin'in ihanetini kaldıramazken Parla gerçeğini öğrenmesi ise ikinci bir şok olacak. Umay ve abisi annesinin yanında dururken Timur Bahar'ın peşinden bayağı bir koşacak. Bütün mirasın Bahar'a kalması Nevra ve Timur'u büyük bir ateşin içine atarken Bahar'a bundan sonraki hayatı için kılavuzluk yapan Evren olacak. Ve bu sebepten dolayı Timur'la araları bayağı bir çekişmeli olacak. Güçlü bir Bahar'ı yeni bölümde yapacağı hamleler ise bizleri ekranlara kilitleyecek. Büyük şokların olacağı Bahar dizimizde sizler de Bahar ve Evren arkadaşlığı daim olsun diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.